Mortal Kombat bir ama tüm fatality'leri puanlıyorum. Evet sevgili dostlar, yine muazzam bir videoyla daha karşınızdayım. Evet, sonunda Mortal Kombat bir tüm karakterlerin fatality'lerini puanlayacağız arkadaşlar, yorumlayacağız. Arkadaşlar sizlerden bu video deli bir like bekliyorum. Başından sonuna kadar izleyip sizlerin de puanlamasını istiyorum yorumlar kısmında. Abone olmadıysanız da aboneliklerinizi bekliyorum. Bu arada hikaye videosuna başladım bilmeyenler için iki bölümünü çektim. Üçüncü bölümde yolda. Bu videodan sonra da onu da izlemeyi tavsiye ediyorum sizlere. Çok güzel bir hikaye gidiyor arkadaşlar. Karakterlerin bir tane şu an fatality'leri var. Bunun için ayrı bir gizli fatality videosu çekeceğim. İkinci fatality'ler gizli olarak arkadaşlar oyunda sunuluyor. Biz de onları açacağız ve bunları da puanlayacağız daha sonraki videolarda. Abi öncelikle Geras'la başlıyorum. Tabii ki de karşımıza Reptile'ı koyuyorum çünkü yeşil. Anladınız demek istediğimi. Evet abi, o zaman başlıyoruz. Evet, ilk fatality'miz hayırlı olsun. Bakalım Geras bize neler gösterecek. Hadi bakalım abi. Okey, tamamdır. O ne lan? <laughs>
Fatality. Geras
Sondaki darbe çok fenaydı.
Flawless victory.
Sondaki darbe acayipti abi. Yani rüzgarla kum fırtınasıyla birlikte direkt abi kafaya yok edip sonra bum diye yere yapıştırdı. on üzerinden sekiz abi. Güzeldi bence. on üzerinden sekiz veriyorum. Evet, sıradaki karakterimiz Baraka arkadaşlar. Bakalım Baraka bize neler gösterecek. Bu arada burada yapacakmışız. Oyun bize yanlış söylüyor. Okey. Oy! Of!
Fatality.
Abi bıçakları gözüne girdi, sonra yarıya ayırdı.
Victory.
dokuz puan. on üzerinden dokuz puan çok vahşiydi abi. İğrençti yani, on üzerinden dokuz Baraka. Evet sevgili dostlar, şimdi Kenshi'deyiz. Bakalım Kenshi neler yapacak. Bakalım Reis bize neler gösterecek. Okey, bıçak geldi. Kılıç geldi. Peki.
Fatality.
Çok klas.
Wins.
Çok klas abi. Gölgesiyle bum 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 yani. Ortadan direkt patates gibi ayırdı abi. on üzerinden on üzerinden sekiz puan arkadaşlar. Gayet klastı. Evet, sıradaki karakterimiz Li Mei arkadaşlar. Bakalım Li Mei neler yapacak derken yapamadı bir şey. Evet, bu sefer yapacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Okey. Bayağı çıkardı reis. Oha.
Oo, çok yaratıcı.
Li Mei.
Çok yaratıcı. Yaratıcılığını da konuşturmuş abi burada. on üzerinden dokuz. Çok yaratıcıydı. Çok iyiydi. Yani bildiğin şov haline getirdi artık. on üzerinden dokuz arkadaşlar. Li Mei'yi. Evet, sıradaki karakterimiz Reptile arkadaşlar. Şimdi Reptile'ı izliyoruz. Evet, dönüştü yine. Iy.
Fatality.
Yani kustu. Bildiğin Reptile Reptile kustu arkadaşlar. on üzerinden sekiz veriyorum. Yani güzeldi. Son darbe güzeldi. Onun dışında dönüşüp direkt ağzını alıp ondan sonra çıkarması gayet hoş bir fatality oldu arkadaşlar. Şu ana kadar iyi gidiyoruz. Bayağı iyi fatality'ler var. on üzerinden sekiz. Evet, şimdi sırada Sub-Zero'da arkadaşlar. Hadi bakalım Sub-Zero Reis. Peki. Of.
Fatality. Sub-Zero wins.
Güzel.
Flawless victory.
Güzel abi. Buna da sekiz buçuk veriyorum arkadaşlar. Yani dokuza yakın ama sekize de yakın. sekiz buçuk gayet güzel bir puan bence. Direkt atıp abi gövde ayrılıyor önce aslında ama sonradan geri gelip de kafasına geldiğinde beraber düşüyorlar. Çok klas, çok güzel. sekiz buçuk. Tam böyle notu bence. Şimdi sırada Scorpion'da arkadaşlar. Herkesin sevgilisi. Hadi bakayım. Peki. Oo. Güzel. Çok klas.
Scorpion wins.
Çok klas arkadaşlar.
Flawless victory.
Gerçekten çok klas bir. Şu ana kadar gördüğüm en klas fatality'lerden bir tanesi. Kenshi ile beraber on üzerinden dokuz puan veriyorum abi. Sıradaki karakterimiz Mileena arkadaşlar. Hadi bakalım Mileena'cığım, neler yapacaksın? Evet. Peki. Oo! Oo!
Fatality. Mileena wins. Flawless victory.
Ne? Ne? Arkadaşlar net söylüyorum size, Mortal Kombat tarihinin en vahşi, en efsane fatality'sine tanıklık ettik. İnanılmaz. Yok böyle bir şey. Ya ben şeyde hatırlıyorum, Mortal Kombat dokuzdaki o Noob Saibot'un hareketi var ya arkadaşlar. Hatta kapak fotoğrafında da vardı o. Abi bu ne? Arkadaşlar on üzerinden bilmem ne. Yani on üzerinden seksen beş falan. on üzerinden on. Oğlum biz az önce ne izledik ya arkadaşlar? Ben kendime gelemedim hala yani. Tanya'dayız. Tanya'dayız. Iy! Oh!
Fatality.
Tanya
Oo, on puan.
Flawless.
Birlikte beraber kafanın bir anda şlak diye çıkması. Iy ıy ıy on puan. Arkadaşlar biz ne izliyoruz şu an? Baba biz ne izliyoruz ya? Arkadaşlar ya oyun bayağı azıtmaya başladı. Hayırlısı diyelim. Şimdi Smoke'tayız. Smoke bakalım neler yapacak.
Fatality.
<laughs>
Smoke wins.
Baba bu nasıl bir oyun ya?
Flawless victory.
Bu nasıl bir oyun? on üzerinden dokuz. Yardı ya, her yerini yardı. Kolunu kolunu çıkardı abi. Sonra ağzına koyup sonra böyle bir anda o ekranda gözükmesi çok acayip vahşiydi. on üzerinden dokuz arkadaşlar Smoke'ta. Yani gerçekten son yılların en iyi fatality'lerini bu videoda gösteriyorum galiba. Ben böyle bir şey yaşamadım. Devam ediyoruz. Evet, Smoke'tan sonra Rain'deyiz arkadaşlar. Bakalım Rain ne gösterecek? O suda, evet. Okey.
Fatality.
Oo.
Rain wins. Flawless victory.
on puan. Çok yaratıcı. Çok yaratıcı. Suyla birlikte oluşturulan abi, duvarla birlikte direkt açtı arayı abi. Of. on puan arkadaşlar. Yani karar veremeyeceğim galiba videonun sonunda. Değişik bir video olacak arkadaşlar. Yani şu ana kadar yaptığım en güzel fatality videolarından bir tanesi olmaya devam ediyor. Devam ediyoruz abi. Rain on üzerinden on puan. Evet, Kitana'dayız. Hadi bakalım Kitana. Şimdi bize neler gösterecek Kitana hanımefendi. Okey.
Fatality. Kitana wins.
Güzel.
Flawless victory.
Güzel. Bence bu da bir yaratıcı abi. Yani böyle üstten alttan hop böyle yok etmesi güzel. Yani yedi puan veririm ya. yedi puan veririm. Kötü değil. Çok iyi de değil bence ama yediyi hak ediyor diye düşünüyorum arkadaşlar. Diğerlerinden sonra ya yine belki bunu ilk defa görseydik şimdi, hani ilk Kitana ile başlasaydık belki daha da yüksek olabilirdi, bilmiyorum. Değil mi? Öyle bir algıda olabilir şu an yani ama yedi puan ya, yedi puan iyi. Siz olsaydınız kaç verdiniz? yedi mi, sekiz mi, dokuz mu ya da daha düşük de olabilir, bilmiyorum. Yorumlarda yazın. Ve sırada Shang Tsung arkadaşlar.
Finish him.
Side effect diye bir hareketi varmış. Bakalım. O ne lan?
Fatality. Shang Tsung wins.
Eridi. Bütün vücut eridi. Bir şey diyemedim bu e, fatality'ye ben arkadaşlar ya. Böyle arada kaldım. Arada kaldığım bir fatality oldu. Etkileyici desen okey. Fena değil. Bir şey söyleyeyim mi? Belki linçlenebilirim ama altı puan. Ne yapayım? Çok yükselmedim. Çok da e, kötü de değil demedim. O yüzden ortalama altı puan veririm. Şimdi General Shao'dayız arkadaşlar. Yani Shao Kahn. Hala alışamadım şu isme gerçekten. Evet. Bakalım neler yapacak Shao Kahn. Okey. <laughs>
Fatality.
Güzeldi.
General Shao wins.
Güzeldi abi. Havada bütün bedeni gitti abi.
Flawless victory.
Sallıyor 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 böyle. Sonra da bir koydu, o impact'i güzeldi. on üzerinden sekiz puan veriyorum General Shao'ya, yani Shao Kahn arkadaşlar. Şimdi sırada Sindel bacımız var. Hadi bakalım Sindel ablam, neler yapacaksın? Okey. Pekala, tamam, güzel.
Who's your queen?
Fatality. Sindel wins.
Yani biraz basit gibi geldi bana ya.
Flawless victory.
Sindel'den daha iyisini beklerdim açıkçası. Biraz basit ama sondaki o e, direkt kafayı alması okeydi. on üzerinden arkadaşlar altı puan ya. Daha iyisini beklerdim açıkçası. Ve şimdi Reiko Reis'deyiz arkadaşlar. Hadi bakalım Reiko. Tamam. Ne oldu lan? Oo!
Fatality. Reiko wins. Flawless victory.
dokuz puan. Spear'ın üzerine yatırdı abi. İçinde bayağı böyle bir gezdirdi yani. Hani yani gezdirdi derken yani vücudunu kafasıyla birlikte gezdirdi anlamını söylüyorum. Abi çok iyiydi ya bu. Bu, gay- bu gayet şeydi arkadaşlar. Özgündü. Reiko'ya da yakışmış. on üzerinden dokuz. Vahşiydi yani. Şu kafaya, şu görüntüye baksana abi yani. Bu bayağı bir özgünlük vaat ediyor yani. Şimdi sırada Raiden var arkadaşlar.
Finish him.
Bir dakika. Hop hop yaptık bakalım. Hadi bakalım Raiden. Oo. <laughs> Patates gibi yok etti.
Fatality.
Okey. on üzerinden on üzerinden sekiz.
Flawless victory.
Evet, on üzerinden sekiz. Güzeldi. Sondaki hareket, vücutların parçalarını böyle pışan diye bir birleştirmesi, patlatması çok hoşuma gitti. Yukarıdan böyle direkt ortadan girip on üzerinden sekiz veriyorum. Güzeldi Raiden. Ve şimdi sırada Liu Kang arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet, trailer'daki fatality geliyor.
on puan.
Fatality. Liu Kang wins.
Çok yaratıcı ve çok çok hani görsel olarak çok iyi arkadaşlar.
Flawless victory.
Hem vahşi hem görsel olarak çok iyi. Yani sunum olarak da çok çok başarılı. Zaten trailer'da gördüğümüz ağzımız açık kalmıştı. Burada da yok etti yani. on üzerinden on veriyorum Liu Kang'e. Şimdi sırada Johnny Cage Reis var.
Finish him.
Hadi bakalım Johnny Cage.
Talk about talent.
İzliyoruz.
Meet Hollywood's newest star.
Yine troll. Oo! <laughs>
Fatality. Johnny Cage wins.
Abi bu ne çok troll ya.
Flawless.
Reptile'ın mezarlığı gibi bir şey mi abi bu? Direkt o çıkarken o kafa ay, iğrençti. Bu arada bu tip ne abi ya? Baya böyle gözü falan var. Ağız göz falan <laughs> böyle. Ama çok iğrenç görünüyor bu arada. Baktıkça böyle midem bulanıyor. Arkadaşlar ya trollük, sunum, ee, vahşilik de güzel. on üzerinden dokuz hak ediyor bence Johnny Cage. Kesinlikle başarılı bir fatality.
Finish him.
Şimdi sırada Kung Lao arkadaşlar. Bu arada evet, Kung Lao'dan güzel bir şeyler bekliyorum. Klasik. Bakalım. Yap şovunu. Okey. <laughs> Güzel.
Fatality. Kung Lao wins.
Önceki dokuzuncu oyundaki fatality'sine benzettim biraz arkadaşlar.
Flawless victory.
Daha böyle bir bir şey beklerdim ya. Bu çok bilindik, çok böyle yapılabilecek bir hareketti bence. Farklı bir şey bekliyordum. O yüzden beklentilerimin biraz altında kaldı. Yine de iyiydi. on üzerinden yedi veriyorum. Ve şimdi sırada Ashrah var arkadaşlar.
Finish him.
Ashrah'dan fatality geliyor. Melek oluyor. Peki.
Fatality. Ashrah wins. Flawless victory.
Yani çok iyi değildi bence. Çok iyi değildi. Yaktı sadece yani yatırıp yaktı. on üzerinden beş. Şu ana kadar izlediğim galiba en vasatlardan bir tanesi. Ashrah diyebilirim arkadaşlar. Çok basit geldi. Çok kolay geldi yani. Normal standart bir fatality eski oyunlarda kalan. on üzerinden beş. Ashrah şu an en düşük puan alan karakter oldu. Şimdi sırada Nitara'da arkadaşlar. Hadi bakalım Nitara. Vampir ablam. O ne lan?
Fatality. Nitara wins. Flawless victory.
Farklıydı. Ağzına yara- yarasalar girdi ve içinden çıktı. Daha doğrusu Nitara çıkarttı. Yani iyiydi abi. Farklıydı arkadaşlar. Bayağı özgün bir şeydi. O yüzden on üzerinden sekiz puan veriyorum Nitara. Gayet başarılıydı bu arada. Ve şimdi sırada Havik'te arkadaşlar. Havik bende kapalı olduğu için, hikayeyi bitirmediğim için, hikayeyi bitirdikten sonra açılan bir karakter. Bunu YouTube videosu olarak bakacağız. GameSpot'un videosudur. Yazdım zaten. Hadi bakalım Havik neler yapacak.
O ne lan? Kalpleri de... Ne?
Fatality.
Oo!
Havik wins.
Oo, kalpleri değiştirip patlattı. Çok güzeldi. Çok değişikti abi. on üzerinden dokuz. Çok beğendim bunu. Kalpleri değiştirip abi bayağı böyle değiş tokuş yaptı, patlattı. Çok hoşuma gitti. Çok özgün ve çok başarılıydı. on üzerinden dokuz. Biraz daha vahşi olabilirdi sadece. Kalbi çıkarıp takıyor. Daha ne kadar vahşi olabilir diye soracak olursanız yani Mileena'yı izledik arkadaşlar. Anladınız demek istediğimi. Evet sevgili dostlar, karakterlerin, tüm karakterlerin fatality'leri bu şekildeydi. İkinci gizli fatality'leri de ayrı bir videoda yapacağım arkadaşlar. Hikaye videoları gelmeye devam ediyor. Üçüncü bölüm de gelecek bir gün sonra. Yani bu videodan sonra gelecek arkadaşlar. Takipte kalın. İzlemediyseniz de ilk iki bölümü de izleyin. Abi şu an en sevdiğim fatality tabii ki de Mileena'ydı arkadaşlar. Mileena inanılmazdı yani. Tanya çok iyiydi. Tanya'dan beklemiyordum gerçekten. Reiko fena değildi. Rain iyiydi. Onun dışında Geras iyiydi abi. Geras acayip iyiydi. Yani çok özgün ve çok farklı güzel fatality'ler var. Ben ikinci fatality'leri merakla bekliyorum. Bu arada şunu da söyleyeyim.
Reptile.
Şöyle söyleyeceğim.
Reptile.
Cameo'lar için de ayrı bir fatality videosu çekeceğim. Tüm cameo'lar diye arkadaşlar. Onları da bekleyin. Evet sevgili dostlar, bu şekildeydi. Sizler hangisini sevdiniz? Yorumlarda yazın. Like'larınızı bu videoya bekliyorum. Yorumlarınızı ve aboneliklerinizi bekliyorum. yüz bin aboneye çok az kaldık. Haydi destek, yüz bin olalım. Artık on yıldır YouTube'dayım. Hala yüz bin olamadım. Olalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Bu arada G I S'te turnuva var. Outlast Speedrun turnuvası. Ona da herkesi bekliyoruz. yirmi iki Eylül saat ikide hepinizi bekliyoruz. Bundan önceki videoda zaten açıklamıştım. Kanala bakın. Speedrun turnuvasına gelin abi. Ben de orada olacağım üç gün boyunca. Hoşçakalın.